Ne aldım biliyor musun?
Beyin.
Murat, kalbimi kırıyorsun.
Bir kere de beyin aldım diye gel ya. Ne aldın?
Yılan aldım.
Ne aldın?
Yılan aldım, yılan.
Şaka mı yapıyorsun lan?
Hayır, odada.
Evde zaten bir tane yılan vardı. O değil mal. Yılan diye kastettim sensin.
Ha.
He, şaka yapıyorsun değil mi? Yılan falan almadın.
Vallahi aldım odada.
Tamam, sen akıl fikir ver ya. Şu salağı benden al.
Lan sen böyle mi dua ediyorsun?
Sen konusu olunca böyle diyor. Kurban oldum Rabbim. Aptalı. Salağı. Aptal bu var ya bu. Oğlum yılan almak nedir lan?
Çok sevimliydi.
Sevimliydi. Olarak ne yaparken gördün sevimli olduğunu anladın?
Fare yiyordu.
Bunu gördün, sevimli olduğunu mu anladın? Fare önce boğuyor, sonradan yutuyor, sonradan yok oluyor. Buradan yılanın boyu uzuyor. Sen bunların hepsini gördün.
Evet, çok güzel değil mi?
Değil. Çok güzel değil.
Bakmayacak mısın yılana?
Yo.
Hadi gel gel bak.
Hayır, bakmayacağım.
Korkuyor musun sen?
<clears throat> Yok.
Sen korkuyorsun.
Yılandan korksak yılan beslemezdik aslan.
Ne yılanın nerede?
Karşımda duruyor.
Ben de seni
Ankara Caddesi girişi alırsanız yukarı doğru yoğun yaptı.